Herkese merhaba, ben Anıl. HappyTV kanalına ve Ark'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir saniye ben şöyle, heh, tamam, tatlı oldu. Güzel oldu. Tamam. Evet. En son o şerefsiz düşmanlarımızın hepsini alt ettik. Alfa'yı yatırdık. Kimin sayesinde? Buradaki iki güzelliğin sayesinde. Biri yüz beş, biri yüz yirmi. Tabii ki ben yine boş durmadım. Bir trike ettim. yüz elli seviyeydi galiba bu. iki yüz otuz bir olarak bize geldi. Bir tane Pteranodon. Gene durmak yok. Bu üçüncü Pteranodon'un mu ne galiba? Bunu da tam yüz elli idi. iki yüz otuz beş oldu ve Karno. Bu Karno'muz doksan beş seviyeydi. Şimdi yüz elli seviye ve iki yüz vuruyor. İşte fena vurmuyor. Tabii ki. Aa, şey. Ee, aa, şey düşürdü. Hedefime saldırı olduğu için hemen Pteranodon da geliyor tabii ki. Kaç seviye? Bir seviye atlamış bu. Abi ne var ne yok hasara veriyorum. Çünkü bu ne? Bu bir erkek. Böyle güzel bir dişi bulduğumuz zaman böyle yüz otuz yüz elli seviye arasında ee, bunları çiftleştireceğiz. Bunların yavrucakları olacak. Hele şu Raptor zaten var ya, şu beğendiğim dediğim var ya, e, yeşil olan. Bu benim aşırı hoşuma gitmeye başladı ya. Bu bayağı O P bir şey oldu anasını satayım. Bayağı güzel oldu yani. Baksana beş yüz vuruyor ya. Tertemiz. Ki daha kaç seviye alacak bilmiyorum hani. Daha üstüne kaç seviye koyacağız bilmiyorum. Hala seviye almaya devam ediyor. Tabi hatırlayamıyorum tam olarak. Kaçıncı seviyede eğittik, üstüne kaç seviye verdi onu hatırlayamıyorum. Evet, şu Pteran'ın da hemen abi ben bunu hareket hızına vereyim. Seviyesini verdikten sonra gündüz oluyor inşallah. Daha gece bir buçuk lan saat. Ama ortalık yine aydınlık. Şöyle hani rahat rahat, güzel güzel droplara ala ala böyle hayvan keşfede keşfede. Allah bu ne lan? Ne oldu anasını satayım? Hayvan keşfede keşfede sağa sola baka baka şöyle güzel bir tur atalım haritada. Ben zaten şuraları bir açmıştım. Açmaz olsaydım. Öldük açtığımızda. Ee, şöyle bir daha. Lan şu çok güzel ya. Kıpkırmızı. Bunu belki eğitirim ya. Emin değilim de. doksan, aynen doksan beş seviye. Aşırı güzel. Buralarda geziyor delikanlı. Hemen şu kırmızı drop'a bir gideyim ya. Bu büyük ihtimalle Cadılar Bayramı etkinliğiyle gelen drop. Yani Odur galiba. Bakayım. Oha oha. Ne var böyle? Kurutulmuş et, pişmiş lezzetli balık eti, kurutulmuş pişmiş et, lezzetli. E diğeri ne? Bu ne? Bu kurutulmuş lezzetli et. Bu kurutulmuş pişmiş et. Vay anasını. Bunlar kaçar dakika? Bunu boş ver. Bir saat, üç gün, dört gün hatta. Bu iki saat. Bunu yerim büyük ihtimalle. Hatta acım şunu yiyeyim. Kaç veriyor? elli küsür değil. İyi, yirmi küsür veriyor. Şu pişmiş eti de yiyelim. Şunlar dursun ya. Bunlar böyle güzel zamanlarda yenir. Evet. Buraları zaten biliyoruz. Buralar o Alpha Rex'e saldırttığımız Carno'yu eğittiğimiz yerler. Bakalım başka bir şeyler var mı? Spino vardı galiba ilerlerde. Böyle su üzerinden gideceğim. Çünkü suda kunduz dostlarımız oluyor ve onların evleri oluyor. Onların evlerinin içinde böyle çimento harcı falan buluyoruz. Burada bir Spino var. yüz otuz seviye. Güzel. yedi K. Bundan sonra e, şey yapacağız tabii. Ben bir sürü metal aldım. Metal de erittim. Birazcık çimento harcına ihtiyacım var. Şu an tam olarak çimento harcını neye kullanacağımı bilmiyorum ama illaki kullanacağız çimento harcı. Bol bol da ihtiyacımız olacak. Buraya bir girmek istiyorum bir saniye. Wow. Herhalde Center haritasının olayı bunlar. Su altı yerleri olsa gerek. Şu an ben çok pis meraklandım ya. Ha şey var. Neydi bunların adı? Bunlardan hmm, polimer çıkıyor. Organik polimer. Pirana var mı? Allah kahretsin, Spino var. Kaç. Kaç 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 kaç. O bizi yamultur. Hemen şu aşağıdan yüzerek tekrar şuraya çıkayım. Spino var. Şimdi olay şu: Pteranodon suya girdi mi mal oluyor. Ben buraya güzel bir hayvanla gelirim. Hatta belki biz de bir Spino bulursak güzel. Onu eğitir gelir. Sen nesin lan? Ha, Raptor. Ee, şu üst tarafına bakalım. Üst tarafında neler varmış? Normalde Ark haritalarında şeyler var. Ee, böyle sandıklar var. Oyunun hikayesiyle ilgili şeyler gösteriyor. Böyle sana experience veriyor. <clears throat> Hem de bir sürü bir sürü experience veriyor. Böyle az buz da değil. Ama bu özel ark olduğu için galiba hikayeli ark olmadığından burada böyle şeyler yok. Aslında Center haritasını anlatan bir hikaye de paylaşılsa güzel olur. Belki vardır, ben bilmiyorumdur da. Abi buralar çok hoş lan bu arada, bu mağaralar.
Buradan merdivenle çıkıyoruz. Nereye? Başka bir yere. Anasını satayım. on numara. Şey yapılabilir. Bu geniş kapıların oraya ee, normal dinozor kapıları falan yapılıp oraya çevrilebilir aslında. Ama ne gerek var? Ha, bahsettiğim evler şunlar. Şu evler. Ama tabii ki burada bizim bir yirmi beş seviye dostumuz var. Ha, bura bayağı kalabalık. Burada bir yirmi beş seviyelik dostumuz var. Burada bir seksen beş seviyelik var. Aşağıda da çılgın raptorlarımız var. Of of. Niye kastı bu oyun? Ben şöyle bir ineyim. Sen bana bir şey yapamam artık. elli beş seviye iyiymiş. Ee, şey yapmak istiyorum ya. Aa, orada da vardı kunduz olan. Kunduzcuklar da bunlar. Buralar daha yeni renderlanıyor. Onun için biraz zaman alıyor. yüz otuz seviye. Ya şey var, ben beceremedim. Bu kunduzu eğitiyorsun. Senin evinin orada da böyle ev inşa ediyor. Ee, onun içinden çimento ağacını falan her şeyini alıyorsun. Orada bir tane terör kuşu var. Buralar bayağı tehlikeli bu arada. Kunduzlar sen vurmadığın sürece vurmaz. Böyle tatlış, minnoş komşularımız. Bura güvenli mi? Hiç de güvenli değil vallahi. Evet, bizim karnomuz erkek. yüz seviye erkek, seksen beş seviye dişi. İstemez. Burada ankilolar var. Oo, burada bayağı kunduz var. Ankilolar var. Bir sürü kunduz var. Oo, sürüye bak, sürüye bak. Maşallah, maşallah. A, oha, Argentavis. Kaç seviyesin sen? yirmi beş seviye. Yüksek seviye bir Argent bulduğumuzda net alıyoruz. Kaçarı yok. Aslında ben biraz üstüme hazırlık alsaydım güzel olurdu ya. Bayıltıcı ok falan böyle narkotik alsaydım dokuz tane bayıltıcı okum var. Neyse, gezelim şimdilik. Şöyle etrafı keşfediyoruz neticede. Şöyle bir gezelim. Oy, en nefret ettiğim yer. Yılanlar. Yılan var, akrep var, argent var ve şey ne çıyan var, anasını satayım. Normalde <clears throat> center haritasında demek ki dışarıda oluyormuş bunlar. Yılanları eğitemiyoruz maalesef. Bunlar eğitilmez bir çomar. Örümcek de var lan. Bunlar yeryüzünde oluyor muymuş? Demek ki center haritasında böyle yeryüzünde oluyor. Abi arkadaşın enerjisi azalıyor.
Bak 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 bak. Beni gördüler. Nasıl geliyorlar üstüme üstüme. Siz iğrenç şeylerden nefret ediyorum gerçekten. Şuraya bir konayım ben. O ne kalabalık öyle ya. Ne kadar iğrenç. Şuna bak. Uf, arasına düşmek istemem yani onların. Pis şeyler. Neyse, bunların da yeryüzünde olduğunu bilmek güzel oldu. Burada ne var? yirmi seviye bir Rex var. Hiç gerek yok bulaşmaya. Böyle artık bir nebze bir tık özgüvenimiz yerine geldi. Onun için şöyle yüksek seviye canlılar istiyorum. Zaten şey yapacağız. Bundan sonraki eğitimlerimiz, ondan bahsediyorum galiba, arada kaldı. Bundan sonra eğiteceğimiz hayvanları e, şey bayıltıcı okla falan değil. Ben şimdi eve gidince gösteririm. Hatta yapabilirsek hep beraber yaparız. İşte tüfek yapacağım. Bayıltıcı dart yapacağım. Ondan sonra onlarla falan şey yapacağız. Buralar sakin ya. Buralarda bir şey yok. Buralar sakin yerler. Şey yapalım ya, dur. Oho oho oho. Kaç tanesiniz lan siz? Akrep var, raptor var. Akrep çok işimize yarayacak bir hayvan değil. Aslında ee, şey olsa belki değiştirmiş olabilir. Önceden akrepler bildiğiniz güzel hasar veriyordu. Ve torpor da veriyor. Bayıltıyor yani. Mesela akrep az hasar verse, bayıltıcı etkisi daha fazla olsa akrebin daha güzel olur tabii ki. Öyle hayvanları eğitebiliriz mesela. Akrep yardımıyla. Ama mesela şeylerde belki işe yarayabilir, yarayabilir. Bu Rex'tir, Carno'dur. Hani onların canı fazla olduğundan belki işe yarayabilir. Ben hemen şuna bir dayanıklılık vermek istiyorum. Bunun garibimin uçmaya canı yok ya. Bunun da rengi güzel ha. Böyle kızıl, böyle hoş bir rengi var. Su altına da ineceğiz inşallah. Yakın zamanda olmasa da. Oha, ben şu adaya bir bakmak istiyorum şu an. Biraz daha şöyle karada egemenliğimiz otursun. Hani daha yıkılmayacak bir hale gelelim. O işleri de görürüz inşallah. Şundan nefret ediyorum işte. Aha, bir de alfaymış lan bu. Bu geliyor işte suyun altından küt bir vuruyor. Sal hep hasar masar. Sonra uğraşıyorsun tamir etmeyle. Şurada bir enerjiyi doldursun bu. Şu adaya bir gidelim bakalım. Bu adada bu Halloween'a özel gelmedi ya. Ben bunu base'ten de görüyorum. Bizim base'imiz şurada bir yerde kaldı herhalde. Nerede kaldı? Yok, tam tersi. Yani şurada bir yerde. Bu ada görünüyordu ama yüz ifadesi görünmüyordu tabii ki. Bakalım burada bir şeyler var mı?
Girer girmez ölmek istemiyorum. Gerçekten kafayı yerim. İşte böyle yolculuklarda ya yanına her şeyi alacaksın kendine güveniyorsan ya da hiçbir şey almayacaksın, hayvanını kaybedeceksin sadece. Metal var buralarda. Aa şey var. Alalım. Neydi lan bunun adı? Aa ben ağırım lan. Gereksizleri at. Şunları at. Dursun. Ne ağırlığı var sanki. Zırh, zırh ağır benim zırh. on kilo. yirmi kilo. yirmi dört, yirmi sekiz, otuz kilo sadece benim zaten. Bu da zaten yüz yetmiş kilo taşıyor. Neyse şuradan biraz alalım. Obsidyen, obsidyen ha. Böyle bir yüz tane obsidyen alalım. Bu obsidyen de illaki işimize yarar. Zaten ee, bir sonraki bölüme, bu bölüm hani çok şey yapmak istemiyorum. Jeneratör falan yapılacak. Fabrikatör yapılacak. Onlarla çok uğraşmak istemediğimden bu bölüm böyle biraz gezelim. Diğer bölüm onlarla uğraşırız. Evi falan artık şekillendiririz, güzelleştiririz. Ama burası yapsan çok da güzel base olur. Altından lavlar geçiyor falan böyle. Son derece güvenli zaten. Bakalım havada bir şey var mı? Şuralarında bir şeyler var mı? Büyük ihtimalle yine metal falan. Aynen metal var. Obsidian var. Oy, anam yarasa var. Aa, yılan var. Tamam, çok da güvenli değilmiş. Şu yarasayı öldürelim. Onun da etini hiç almaya gerek yok ya. Şöyle bir içinden geçeyim. Şöyle de bir vurayım. Tamam. Ne var? Yılan var. Örümcekler var yine standart. Çiyan var. Şeyden yana hiç sıkıntımız yok ya. Bunları burada keşfettik ya. Kitinden yana sıkıntımız yok. Başımı sıkıştım hemen buraya gelirim. İki tane çiyan öldürürüz. Akrep öldürürüz. Temiz yolumuza bakarız yani. Hiç sıkıntı değil. Ama tabii ki de onlar beni tiksindiriyor böyle. İçim ürperiyor. Çiyanların görüntüsü hele hele. Aşağılarda da yarasalar var. Güzel. Şöyle birkaç da şöyle güzel drop bulsak, şöyle hani gelişmiş zırh bulsak, gelişmiş eğer bulsak kullandığımız hayvanları güzel olur aslında. Bu alfadan düşen arbalet gibi falan.
Bu Pteranodon böyle başlangıç için idealdi. İşte ilerleyen zamanlarda artık şey yapmamız gerek. Hmm, Argent'la bunun yer değiştirmesi gerek. Bunun sadece evde ileri geri işleri bakması ve Argent'ın Argent'la gezmek daha güzel olur. Evet, bu ne? Megatheron. Bilmiyorum. Bunları hiç eğitmedim ama eğitiliyor büyük ihtimalle. Biniliyor da olabilir. İşte Redwood burası. Çok güzel mekan. Ama güzel olduğu kadar da tehlikeli. Bu ağaçlarda dur bakayım hiç denk gelebileceğiz mi? Şu an yaratığın adını unuttum. Böyle leopar, hani kaplan vari bir şey var. Ağaç da böyle bekliyor. Biri geçse de üstüne zıplasam diyor böyle. Onun için ne yapıyoruz? O şerefsizlerin üstümüze atlama riskini azaltmak için bunu takip ediyoruz. Şimdi üstümüze atlasa biz aşağı düşeceğiz. Pteranodon olduğu yerde böyle kanatlarını çırpmaya devam edecek, bekleyecek. En azından bizi takip eder. O hayvana da saldırır. Adını unuttum ya. Onlar da çok güzel. O P. Burada ne var? Alfa Carno var bir tane. Kaç canı? Yo. Ha evet, Alfa Carno. Canı az gibi. on dokuz bin elli beş seviye. Oy, kalsın. Kalsın, teşekkür ederim ben. Buraya işim düştüğü zaman gelirim. Mesela buraya da bir base yapabiliriz. Buraya yaptığımız base zaten şey olur. Ee, ağaç ev var ya. Ark'ın ağaç evleri. Ağaç ahşap platformu işte bu. Metali de var. Metal çok şey ister. bin sekiz yüz metal, bin dört yüz çimento ağacı. Çimento ağacı da zor ya. Bu kitin keratin, bir de taş koyman gerekiyor. Çimento ağacı yapabilirsin. İşte bu metal işin içine girdiği zaman ee, şey çimento ağacı gerekiyor. Ama yapılır. Mesela buraya bir ağaç evden platform, reçine falan. Ondan sonra aa, bal kovanlarımız var. Şöyle ballar var. Buraya burayı kırıyorsun. Arılar çıkıyor işte. Arıları öldürüyorsun. Şeyi de bayıltman gerekiyordu galiba. Kraliçe arıyı da bayıltman gerekiyor. Kraliçe arıyı evine götürüyorsun. Kovan ol diyorsun. Kovan oluyor böyle. Şey bulsam şöyle bir ağaçtan görünümünü göstermek istiyorum size de. Bu istediğimden. Bu Redwood ormanının içinde koca ayaklar var. Burada ne var? Yine birileri ortalığı karıştırmış. Aha bak. Şunlar da aşırı şerefsiz. Bu da yere gömülüyor. Purlovia. Ondan sonra gömüldüğü yerden bir fırlıyor. Üstüne saldırıyor. Ayı var. Ulu ayı. yirmi seviye. İşte bunlarda da aa şey var. Dur ben şunu alayım. Şu Purlovia mıdır nedir? Şunu bir öldüreyim ben. Ha, ayı öldürmüş orada. Bir gidin arkadaş. Bir gidin Şu an güvenli mi? Gayet güvenli. Hemen alıp kaçmamız gerek. Kunduz çünkü yakında. Ha ama dur tabii bu ayaklanacak. Dur. Kon oğlum. Nerede? İn yere. Bak geri zekalı. Şöyle dur bir yerde. Allah senin belanı. Oy ne güzel ışıklar süzülüyor öyle. Sen tam bir malsın. Dur şurada. Ha. İşte burada çimento harcı odun aldık. Hemen şöyle kaçtık. Tabii ki de odunu almam gereksiz. Odunu geri atalım. Ağırlıktan hayvan ölecek çünkü. Tamam. Dayanıklılığı da arttırdık bunun. Gezimize devam edelim. Şöyle karnolar var. Bu Redwood'a en yakın zamanda şey yaparım ama. Ee, gelirim. Bakalım bakalım. Dur ya ben o şeyden <clears throat> bulayım da o aslan vari şeyi size göstereyim ben onu. Çünkü buraya gelmemizin asıl sebebi o. Allah kahretsin. İn aşağı. Ben buna tekrardan beni takip et demem. Ben bulayım onu. Orada görüşürük. Evet. Gördünüz. Üstüme doğru atladı puşt. Bu da kanama veriyor. yüz seviye bir erkek. Çok iyi ya. Taylo, Taylo. Aynen öyle. Olmasa şöyle yakından görebiliriz de bunlar çok güzel yaratıklar. Kocaman ya bu. Şuna baksana. Kocaman bir kedi. Bunlar çok güzel. Böyle işte ağaca falan tırmanabiliyorsun bunlarla. Bayağı iyi yani. Bu arada hayvan sayısı, yani oyunun hayvan sayısını fullledim, zorluğu fullledim. Onun için biraz böyle kan ağlıyoruz. Şuna baksana karnı of yüz kırk beş seviye ama erkek ya. altmış seviye dişi, yüz otuz seviye erkek. Bizim eğittiğimiz karno da aslında çok da iyi bir karno değil. doksan beş seviyede eğittik onu. Ama daha sakin bir yerde daha güzel bir karno bulursam eğitirim tabii ki. Neden eğitmeyeyim? Burada iki tane var. kırk beş seviyelik bir dişi, elli seviyelik bir erkek.
Ya bu Redwood ormanlarında daha bir sürü popülasyon vardı, çeşit vardı ya. Özellikle aman enerji bitti. Koca ayak falan var. Size onu göstermek istiyorum. Daha ayı bir tane gördük. Koca ayak olması lazım. Başka farklı bir canlı var mıydı? Normal ormanda göremeyeceğimiz hatırlamıyorum. Ben bir o koca ayağı falan da bulayım. Hani Redwood ormanını gezmiş olalım bugün. Ben gerçekten bayılıyorum buraya. Evet. Asıl göstermek istediğim canlıyı buldum. Ulu ayı gördük. Oha, yüz otuz seviye bir dişi. Güzel. Ama bizi ilgilendiren tabii ki de bu. Koca ayak seksen beş seviye bir dişi. Bu koca ayağı daha hiç eğitmedim. Hani tek oynadığımda da hiç eğitmedim. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama üstüne binildiğini biliyorum. Bir de yanılmıyorsam kafa, e, kask takılabiliyor. Kafa zırhı takılabiliyor. Mesela ben bu kendime yaptım kafa zırhını. Ona da takabiliyorum. Bayağı güzel bir canlı kendisi. O ayı hoşuma gitti ama ya. Nerede o ayı? Daha yüz otuz seviye bir ulu ayı. Bu ulu ayının olayı da staminası galiba çok az gidiyordu. Mesela shift'le hayvan hızlı koşuyor ya. Bu giderek hızlanıyor, giderek hızlanıyor, giderek hızlanıyor böyle. Mükemmel hızlara ulaşabiliyorsun ayıyla. Burada da bir tane ulu ayımız var. elli beş seviyeymiş. Bunlar yani at. Bildiğin at. Allah sizin belanızı vermeye. Arkadaş sizi. Gel it dalaşı yapalım gel. Ey gidi yavrum ey. Zehirledi bir de ya. Burada yine bir deli karnomuz var. elli beş seviye bir karno. Bayağı fazla ya. Bayağı fazla hayvan var. Bir şey yok. Taylolardan yok ya. Taylo sadece o size gösterdiğim. Başka üstüme hoplayan zıplayan bir taylo bulamadım. Bizim ada ne tarafta kalıyor? Şu tarafta kalıyor. Büyük ihtimalle bu seksen yetmiş arasına bir yere bir ağaç ev yaparız. Ananı satayım. Ay işte bundan bahsediyordum. Dur dur dur, ben senin işini biliyorum. Drop'tan ben kılıç buldum abi. Kaç seviye? kırk beş seviyeymiş ya. Deli gibi kanama veriyor ya. Şuna baksana. Canımın yarısına indim. Ve ben bug'a girdim. Allah seni kahretmesin. Eğilemiyorum da. Ha, zıpladım tamam. Hayvan şey hayvan diyorum. Ben şoka girdim galiba. Ödümü patlattın.
Oy. Olay bu işte. Redwood'un sıkıntısı bu. Hiç beklemediğiniz bir anda bir tane şerefsiz üstünüze atlıyor. Ben bunu gösterecektim. Şey, eve gitmeyi bekliyordum. Kılıç kendimiz de yapabiliyoruz. Drop'tan buldum. yüzde yüz otuz dört nokta iki hasarı bunun. Bizim yaptığımız yüzde yüz oluyor. Bir de Halloween, e, Cadılar Bayramı haftasında olduğumuzdan dolayı sağda solda bal kabakları oluyor. Muş. Tam olarak bakmadım o Halloween güncellemesiyle nelerin geldiğine de. Bunu şans eseri yerde buldum. Böyle dikilmiş bir şekilde duruyordu. Bunların da sayısı bayağı fazla ya. Biz suda gezemeyiz ha bunlar yüzünden. Cidden biz suda gezemeyeceğiz bunlar yüzünden. Al, yanında da bir tane megalodon var. Üst seviye bir megalodon. Güzel canlılar var ya. Güzel. Bayağı geniş çaplı. Şurada da bir tane var. Koca ayak. Bak bak. Şerefsiz Microraptor. Bak. Puşt ya. seksen beş seviye bir de ya. Pteranodon olmasa hiçiz. Sağdan soldan vuruyorlar. Allah'tan. Gel la buraya. Hah. Ne geldi yine? Şerefsiz saldırmış. Sinirlendi ha. Köpürüyor möpürüyor. Ha, karıncalara vuruyormuş. Ben şuna bakmak istiyorum ya. Sen değil, ulu ayı. Nereye gitti o? Ha işte burada. Eğiteceğim. En yakın zamanda eğiteceğim. Yani planım şu yönde. Büyük ihtimalle bir sonraki bölüme şey yaparız. O evimize artık teknolojik çağa geçeriz yani, öyle söyleyeyim. Jeneratörümüzü yaparız, elektriğimizi bağlarız, benzin yaparız. Ondan sonra fabrikatör yaparız, orada silahlarımızı falan üretiriz. Ben onun altyapısını hazırlarım bir sonraki bölüme girmeden önce. Bir diğer bölümde de artık buraya bir base yaparız. Bir ağaç evden base yaparız. Güzel bir yer yaparız. Evet, Redwood'da göstereceklerim bu kadar. Yani, e, ekstra başka canlı yok. Olabildiğince tüm hayvanları eğitip, e, size göstermek istiyorum. Bu arada o çıyanı falan dışarıda gördük. Normalde mağaralarda şey, e, Komodo ejderinin atası Megalania. Acaba o da şeyde var mı, böyle dışarılarda gün yüzünde geziyor mu? Onu çok merak ediyorum. Mükemmel bir şelale ya.
Şuranın güzelliğine bakar mısın? Staminam yeter mi ki şuraya gitmek için ya? Şur evet geldim. Staminam yetti. Şuraya konalım. Daha gezilecek bir ton yerimiz var. Keşfedecek çok şey var bu haritada ve nerede mağaralar var hiç bilmiyorum. Böyle biraz daha hayvan konusunda güçlendiğimiz zaman yani bir mağaraya tek başıma ve bir tane e, karnoyla atıyorum. Girebilecek seviyeye geldiğimizde mağara aramaya başlayacağız. Mağara bulduğumuz zaman da işte bu bosslara gidebilmek için işte eserleri toplayacağız. Her mağaradan bir eser veya iki eser çıkıyor. O eserleri toplayacağız. Ondan sonra da ilk boss'umuzu keseriz. Güzel olur. Tabii bu anlattığı, anlatıldığı kadar kolay olmuyor maalesef. Uzunca bir süre bizi bekliyor. Bu bölümü izlediğin için teşekkür ederim. Ben sen lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.